Sessizlik ve ayaz karşılıyor sizi. Kırılmış buzların arasından unutulmaya yüz tutmuş sırlar göz kırpıyor. Buz gibi hava içinize işliyor. Soğuğa karşı kurtarma zararı alayım herkesten.
Orada. Dolduruyorum.
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Orada.
Yayındayım YouTube'da. Söyleyeyim mi karşı tarafa da?
Orada.
Ne?
Yayındayım diyorum, karşı tarafa da söyleyeyim mi?
Söyle kanki.
Ama on beş saniye gecikiyor, belki info alırlar ya, boşver.
İşaretimle.
Nasıl yayın açtın abi?
YouTube'dan.
<laughs>
Hayır hayır yani onu biliyorum. Nereden yani, bilgisayarın hangi programından?
O B S.
Gizlice bakmak yok.
A'da düşman var. Dolduruyorum. Şahin uçtu. Spike taşıyıcımız düştü. Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Killjoy'un robotlarının ne numarası var ki yani? Görüntü sensöründen bende de var. Adına göz diyoruz.
Silah var.
Gösterme gösterme gösterme. Midden düşecek, midden düşecek. Aynen.
B'de düşman var.
Adam vallahi yayında.
Tamam kanki.
Öl.
Görürken adam ki.
Görüşürüz.
Burada bir daha var, bir daha var burada.
Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyun. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım. Ay, neyse anlatmayacağım.
Phantom olan var mı?
Bonkör birileri var mı?
Var kanki.
Abi abone oldum.
Teçhizat lazım.
Eyvallah kanka. Benim.
Kimin bu? Bu kimin bu?
Bana bana. Benim benim.
Vandal olan var mı arkadaşlar?
Bonkör birileri var mı?
Teşekkürler abi.
Süre harekete geçiyor.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Sis atıyorum.
Spike B'de düştü.
Kaçtım. B'de düşman var.
Buraya geliyor arkadan.
B'de düşman var. Şahin uçtu. Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Chamber ne yapıyorsun orada?
Spike B'de düştü.
Arkada Tejo ile Reyna vardı, onlara bakıyorum kanka.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Kanka biz bir şey yapamayacağız gibi.
Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Silah verebilecek var mı?
Abi yayını O B S'den açıyorsun değil mi?
Evet.
Anladım.
İstediğimi alırım. Teçhizat lazım.
Burası.
Oğlum ya.
Dolduruyorum. Sesleri salıyorum. A'da düşman görüldü.
Sağda sağda Chamber sağda.
Dolduruyorum.
Sağdayız Chamber. Ha orada.
Hadi yoluna.
Bir daha var Chamber orada sağda. Kla e, Killjoy var Killjoy. Arkan gel arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Sage'in canı ondu lan. yüz kırk vurdum Sage'i.
Gel.
Burada bir şey seziyorum. Tam çözemedim. Bizim gibi ama farklı.
Bayağı bekledim.
Eyvallah.
Gözlerini kapatalım. B'de
Helal Sky abi.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
Burası. Spike taşıyıcımız düştü.
Sky abi can.
Emoş can bassana.
A'da düştü.
Can isteyen gelsin.
Bakın şimdi.
yüz yirmi yedi Teo. Önünüzdeydi.
Şahin uçtu. Spike bende.
Vur.
Orada Reyna Reyna orada orada.
Spike yerinde.
Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o da o da o da o da. Helal.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü.
Ultim var bu arada.
Benim de var.
Gidelim kankiler.
Spike A'da düştü.
Ara ve bul.
Düşman yerde.
Birini buldum.
A'da düşman görüldü. Üç. Bir düşman kaldı.
Yavaşsın. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Spike'ı aldım. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya arkan geldi ama.
Geliyor. Kaçın bence.
Girdi girdi. Git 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 vur. Helal.
Işınlayıcı hazır.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şansa bak.
Vandal atar mısın Chamber abi? Veya Phantom'un varsa.
Bonkör birileri var mı? Bonkör birileri var mı? Bonkör birileri var mı? Mersi.
Dolduruyorum.
Dikkat edin.
Çekilin yolumdan.
Burası.
B'de düşman görüldü.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Dolduruyorum.
Geldi oğlum, geldi geldi, bana yardım edin.
A'da düşman görüldü.
Memo'ya yardım.
Yeter. Şahin uçtu. Kör oldu.
Ya, anasını satayım.
Clove git Spike'a git.
Killjoy ile Sage C T'de. Tam Jett öldü. İkisi de C T.
Neresi?
Gösterme gösterme. Kulak.
Kanka şurada var. Karda Hanım'ın orası işte.
Clove'a yardım etsene, koş Reyna. Çözüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözüyor çözüyor. At körünü.
Ne görecekler?
Çözüyor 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 çözüyor.
Helal beyler, helal helal. Helal helal.
Anti anti.
Aynen.
Maşallah.
Enti anasını, çok enti.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa. Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Artık ölü sayılır.
Peter gelin B'ye gidelim hızlı hızlı ya, gel. Gel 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 gel.
Abi öyle öyle ben ölüyorum.
Spike B'de düştü.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Sis atın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fazla uzaklaştım. Hah, burada. Oho, bir hoş oldum.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Vandal atar mısın Chamber abi?
Tamam.
Çok eğleneceğiz.
Shift'e girelim.
Aynen shift.
Bay bay.
Memocan.
Yok şu an kullanamıyorum. Lan adam geldi adam.
Avucumda.
Vur vur vur.
Acıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Killjoy midde ya.
Hadi jet yapışlar. At körünü Reyna. At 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 körünü at körünü at.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Keselim gidelim ya.
Yok mu oynarız.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Beyler kapı çaldı, özür ya.
Şey şey ayarını bilen var mı böyle kör attıktan sonra direkt Vandal'a geçme?
Aynen.
Ee, o öyle bir ayar yok.
Yok mu öyle bir ayar? Hani en güçlü silah alıyordu ya öyle bir şey.
Oğlum öyle bir ayar. Oğlum
Bu kısma bayılıyorum. Bakın şimdi.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Şahin uçtu.
Yakala.
Şahin uçtu.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözüyor.
Biliyorum kanka çözsün.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Ultim hazır.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Teçhizat lazım.
Hadi. Spike taşıyıcımız düştü.
Gitti. Spike ortada düştü.
Temizlendi.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırız kanka ya, taşırız. Alırız.
Taşırsın Memoş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Taşırım kanka.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Fortnite oynayan var mı?
Fortnite ne oğlum kanka.
Ara ve bul.
Av başladı.
Birini buldum.
Geliyor. Kaçın bence.
Biri yalan. Üçte üç.
Sıkıyorsa durun yeriniz.
Bitten geliyor.
Spike kuruldu.
Go.
Geliyor tut.
Arka var.
Burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sıradaki.
Oğlum nasıl geldi oraya?
Hoşça kal.
Taraf değiştiriliyor.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Ben pes etmem.
Beyler A.
Şahin uçtu. Kör oldu.
A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
Spike A'da. Hedef yerde.
Alırız kanka ya. Alırız.
Spike yerleştirildi.
Sıçtın ama.
Bir düşman kaldı.
Kanka seni baitliyorum çünkü beni bilmiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de böyle.
Aa.
Vamos.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Sky niye ikide bir e, outlaw çekiyorsun abi?
Öyle keyfine.
Eyvah, evcil taşım kayboldu. B'de düşman görüldü.
İyi uykular. B'de düşman var.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Birini vurdun.
Tertemiz.
Çöpü çıkardık.
Dolduruyor.
Dolduruyorum.
Ee, ne taraftan?
Teçhizat lazım. Yürüyün.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Memoş kör atma ya.
Kör oldu.
Düşman saldıran başlangıcında. Üstü kalsın. Düşman saldıran başlangıcında. Bir düşman kaldı.
Etti üç.
My ace.
Tertemiz.
Vamos.
Bravo. Hepiniz muazzamdınız.
Sürümün peşine takılın. Bizi düşmana götürecekler.
Bu amatörleri kaybetmem. Sesleri salıyorum.
Ya orada Clove karşında. B B hepsi B hepsi B hepsi B.
Helal.
Ay oğlum B'diler geçtiler Jett.
A girdi kanka. Hep sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Beşli bela.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Teçhizat lazım.
Marş marş.
Clove Manasa. Sağ ol Clove.
Av başladı. Göremeyeceksiniz.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne? <laughs> Duvara mı sıktın oğlum?
Son sayı.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Artık ölü sayılır.
Bayağı be.
He kanki.
A var.
Spike A'da düştü.
Gömüldü. Çekilin yolumdan. Şahin uçtu.
Sıkıyorsa durun yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Saldıranlar kazandı.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya boş kötü.